Karakterinize uymayan ama yaptığınız şey nedir?
İnsanlara güvenmek.
Yani hak etmeyen birine fazlaca ödün vermek diyeyim.
Pahalı dediğim her şey çok para verip daha fazlasını alıyorum.
Herhalde gece gündüz çalışmak.
Çok uyumak.
Yaptığım şey öfkelenmek. Maç izlerken çok öfkeleniyorum.
Benim yaptığım her şey karakterime uyuyor.
Esmerlerle konuşmak.
1.66 insanlarla konuşmak.
Yalan söylemek olabilir ya. Evet. Yani her insan sonuçta kime sorsanız yalan söylemez ama illa yalan söylüyordur yani.
Yani yok, 50 yaşında olunca karakterime uymayacak herhangi bir davranış yapmıyorum. Hani 20'li yaşlarda olsaydı sizin yaşınızda gençken, üniversitedeyken falan evet olabiliyordu. Zorunluluktan bazı şeylere katlanabiliyordum. Ama şimdi hiçbir şeye katlanmak zorunda değilim.
Gereksiz kinciliktir yani. Kincilik yaparım gerekmediği yerlerde bazen. Ondan ibaret.